Dünyada buluta geçiş trendi vardır diyebilir miyiz? Türkiye'de mevcut durum ve gelecek için beklentileriniz nelerdir? Aynı zamanda neler tavsiye edersiniz?
Teşekkür ederim. Önce isterseniz birkaç sayı, gerçi sayılarla konuşmayı çok sevmiyorum her ne kadar matematik kökenli olsam da ama yine de vermekte yarar görüyorum. Dünyanın bulut bilişim pazarındaki pazarı 2020 yılı sonunda 300 milyar dolar olarak, bu da kamuya açık olan genel buluttan bahsediyorum. Bunun 300 milyar dolar olması bekleniyordu. 2019 yılının sonunda yapılan tahminlerdi bunlar. Biliyorsunuz 2020 yılında gelişen bu pandemi süreci aslında insanların buluta kaymasını, göç etmesini hızlandırdı. Ve şu görünüyor, her yıl yaklaşık %30, %40 seviyesinde bir artış olmasını, göçün artışının olması bekleniyor. Gelişme